Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben TheNeeth. Bugünden itibaren YouTube'da sizlerle birlikteyim. Kanalın asıl amacı Cloud ve DevOps. Cloud ve DevOps dediğimiz zaman aklınıza ilk gelen I T teknolojileri. Yani bugünden itibaren I T'ye geçiş yapıyoruz. Kolay bir şekilde. Çünkü bunların hepsini sohbetler şeklinde yapacağız. Size daha böyle çekici olacak konuları konuşacağız. Derslerimiz de olacak playlistlerin içerisinde. Mesela bugün A W S hakkında konuştuk. A W S istiyorsanız direkt o derslere ulaşabileceksiniz. Sertifikasyonları nasıl alırsınız? Nasıl job market'te araştırma yaparsınız? Hangi sertifikasyonlar size lazımsa, hangi sertifikasyonu almak istiyorsanız direkt tek tek sıfırdan ve yukarıya doğru, yani level sıfırdan direkt hiçbir bilgiye gerek yok. Anlatacağım. Sohbetler edeceğiz Cloud'da. Neler var, neler dönüyor, yeni servisler, e, sertifikasyonlar, sertifikasyonlar hangisi önemli, hangisi değil, neler sizler için daha çekici, daha önemli, Cloud'da neleri bilmeniz gerekiyor, networking, system administration vesaire vesaire hepsini konuşacağız. Sıkıcı jargon kullanmak istemiyorum. Jargonlar zaten benim kaçtığım bir şey. Çünkü bir şeyi ilk defa öğrenmek istiyorsam jargonlu teknik konulara girip de kendimi sıkıcı videoların içerisinde bulmayı hiç sevmiyorum. Buna, buna karşılık <laughs> olarak bunu avoid yapacağız. Hayatımızdan uzaklaştıracağız ve direkt sohbetler içerisinde küçük detaylarla sohbetlerin içerisinde, hatta dokümantasyon mesela bakıyorsunuz S üç bucket nedir, A W S'in bir object storage'idir. Bu size ne gibi fayda sağlayabilir, sertifikasyon e, sorularında nasıl çıkar, nasıl cevaplarsınız vesaire vesaire. Yani sohbet dediğimde direkt hiç teknik olmayacak demiyorum. Ama teknik bir şeyi söylediğim zaman da neden bunu yaptığımızı, bunun ne işe yaradığını, bunu bizim hayatımızda, bizim iş hayatımızda nasıl bize fayda sağlayabileceğini, hatta bu konuda yeni işe sahipseniz bunu nasıl kullanabileceğimiz, tutorials dediğimiz konuda anlatacağım. Kolay bir şekilde, yani hiç teknik background'ı olmayan biri için de anlaşılabilir bir şekilde. Planlarımız zaten bu. Ben sizlerin bu sektörde yer almanızı istiyorum. Kendim İtalya'da çalışıyorum. Cloud Engineer olarak çalışıyorum. Şu anda en üst seviye aldığım sertifikasyon Azure Solution Architect Expert. A W S'in de şu anda sertifikasyonlarına başladım. Zaten kolay.
Yani bir şeyi biliyorsanız, bir, te-, bir provider hakkında biliyorsanız direkt diğerine geçiş yapmak sizler için çok da zor olmayacak. Tabii ki de bu bilgileri, bu sohbetleri yaptığımız zaman zaten söyleyeceğim size, şimdi de söyleyeyim, sertifikasyon sizi iş bulmanıza yardımcı olur ama yüz oranında iş bulacaksınız demek değil. Benim sohbetler yapacağım konular sizin bu cloud teknolojilerinde neleri nasıl iyi şekilde iş yerinizin, bulduğunuz iş yerinizin nasıl sizden iyi bir şekilde faydalanabileceğini, hatta cloud'da bir tıkla nasıl yüz tane resource yaratabileceğinizi, yani infrastructure as a code da kullanacağız. Mesela Terraform gibi veya Pulumi gibi, e, veya automation'lar yapacağız. E, Lambda'da automation nasıl yapılır? Bunu herkes bilmeyebilir yani. Direkt sizin Python bilmenize gerek yok. JavaScript'te bilebilirsiniz. Hatta hiç kod bilginiz olmasa bile onları okur ve sizlere anlatırım. Büyük scriptlere gerek yok. Böyle büyük demotive olacağınız hiçbir konuyu anlatmayacağız. Tabii ki de advanced seviyede videolarımız olacak. Advanced seviye dediğimde mesela siz şu anda Cloud Practitioner bitirdiniz ve Solution Architect olmak istiyorsunuz. Size de interview'da serverless kısmında mesela A W S'in Lambda dediğimiz serverless bir modelinde nasıl automation yazarsınız? Bunu nasıl kullanırsınız? Onları nasıl anlarsınız? Hepsini anlatacağım. Çünkü istediğim de bu. Sizlerle sohbet etmek, sohbet kısmında bunları vurgulamak, sorularınıza cevap vermek. Soru cevap videosu en çok istediğim şey. Soru cevap kendim seviyorum. Discord'un içerisinde birebir konuşmalar yapacağız. İstiyorsunuz tabii ki de, e, abone olabilirsiniz. E, ücretsiz bir şekilde Discord'da direkt kanala gireceksiniz. Orada odalar olacak. Bana belirlediğim saatlerde, bunu Instagram'dan veya TikTok'tan açıklayacağım size hangi saatlerde günlük olarak girip odalarda benimle birlikte konuşacaksınız. Sizlere yani kolay olması için her şeyi yapmak istiyorum. O yüzden izlemede kalın. YouTube videolarını dikkatle izleyin, sohbetlerimize katılın. Twitch'te, Kick'te, bilmiyorum şu anda Türkiye'de hala açıklar mı? Hala, e, engel kalktıysa orada da direkt başlarız. Zaten, e, elimizden geleni yapacağız. Bu video buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bilgilendirici artık videolarda görüşmek üzere. Bye bye.